Türkiye 10 Ağustos 2014 tarihinde milletin doğrudan Cumhurbaşkanını seçmesiyle yeni bir döneme girmiştir. Artık ülkede sembolik değil, fiili gücü olan bir Cumhurbaşkanı var. İster kabul edilsin, ister edilmesin. Türkiye'nin yönetim sistemi bu anlamda değişmiştir. Şimdi yapılması gereken bu fiili durumun hukuki çerçevesinin yeni bir anayasa ile netleştirilmesi, kesinleştirilmesidir. Neymiş? Toplu açılışlara katılıyorum. Bu onları rahatsız ediyor. Katılmamak gibi bana bir anayasal engel gösterebilir misiniz ya? Bundan sonra da katılacağım. Bundan sonra da oralarda bulunacağım. Muhtarlarımıza şunu söyledim. İstihbarat örgütü gelsin de benim mahallemde, benim köyümdeki bölücü terör örgütü mensubunu bulsun demeyeceksiniz. Bana göre dedim, bir mahallede, bir köyde, hangi evde kim var, kim oturuyor, bunu en iyi bilen sizsiniz. Muhtar olarak hangi evde kim olduğunu, kimin nesebinin ne olduğunu siz gayet iyi biliyorsunuz dedim. Bunları teröristse, bunlar adi suçlar işlemişse, şu veya bu, bunları gelip oradaki tüm emniyet mensuplarımıza, kaymakama, adli görevlilere, herkese bildirecek olan sizsiniz.